Mikrofonu açtım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Yeni sezonumuzu e, açmış bulunuyoruz. Milli takımdan gelen oyuncularımızla beraber ayın beşinde e, Rusya kampına kadar devam edeceğiz. Biliyorsunuz Rusya'da sekizinde Rusya'ya hareket edip on beşinin akşamı Rusya'da üç tane maç oynayıp Türkiye'ye geri döneceğiz. Bu arada zaman zaman e, sizinle söyleşiler yapmak için e, burada toplantılar yapıp ara ara geçmişte yaptığım gibi açık net bir şekilde ne yapıyoruz, neler oluyor, e, hedefimiz nelerdir, bunlarla ilgili sizlerle konuşacağım. Onun için şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Hocam hislerinizi de alalım hazır sizi yakalamışken. Üçüncü döneminiz, neler hissediyorsunuz? Ondan da kısaca bakalım.
Camiamızın çok büyük bir beklentisi var, bütün taraftarlarımızın. Bu sene dokuz yıl geçti. Artık bu işe bir son vermemiz gerekiyor. İnşallah Allah'ın izniyle bu sene biz şampiyon olacağız. Şampiyon olmak için de oyuncularımızla konuştum. Çok çalışacağız. Herkes birbirine saygılı olacak. İnşallah sezon sonunda da şampiyon olan taraf biz oluruz diye düşünüyorum. Taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz. Onların hayallerini gerçekleştirebilmemiz için oyuncularımızla birlikte hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Yapmaya gayret edeceğiz. İnşallah Allah bizi mahcup etmez. Dediğim gibi tekrar hem bize hem size hepinize yeni sezon hayırlı olsun diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tamam.
Teşekkürler, hayırlı uğurlu olsun hocam.
Ben görüşürüz. Eyvallah.